Oğlum şu kabak sarmayı uzatacak mı bana?
Al babacığım.
Sağ ol oğlum. Al tekrar vatanına geri yolla da var. Dünyanın bir ucundan geldi. Ya sabahtan beri arıyorsun, bir huzur ver ya, bir huzur ver ya.
Kim o? Kim o?
Müdür. Nebahat müdür arıyor. Kim olacak? Allah Allah. Efendim müdür söyle. Ya evet açamadım çünkü müsait değildim. Tamam söyle işte ne var? Tamam. Tamam ben yarın geleceğim okula.
Ne oluyor Akif? Ne diyor?
Oğlun sınav sorularını çalmış.
Ne? Doruk sen sınav sorusu mu çaldın? Niye çaldın oğlum?
Ya niye çalacak? Çalışmamıştır. Ya da heyecan arıyordur. Evladım madem çalacaksın niye yakalanıyorsun? Hı? Saf mısın sen ya? Allah Allah.
Yalnız baba bravo. Yani bakış açına hayran kaldım.
Oğlum Doruk konuşsana.
Fırsat verirseniz anlatacağım.
Estağfurullah efendim, fırsat ne demek? Biz Hatip'in lafını kesmek istemiyoruz. O kadar merak ediyoruz ki şu an açıklamanızı. Onu böyle tek yürek böyle bekliyoruz. Buyurun. Neden yaptınız acaba?
Soruları harika çaldı. Sınıftan bir arkadaşımızın çantasına koydu. Ben de o arkadaşımızın başı derde girmesin diye suçu üstlendim.
Görüyorsun değil mi Akif? Görüyorsun değil mi? Hı? Kızı da anası gibi. Anası gibi hin. Hin bunlar.
Anne ne yaptın ya? Yani tamam küssünüz de bu kadar ağır konuşmasan.
O kadın bu kadar ağır konuşulacak bir kadın çünkü kızım.
Kızım şimdi Kenan amcanız vefat etti ya. Vefattan sonra tabii Suzan şirkete gelip gidiyor ortak olduğu için. Ama işi gücü de bilmiyor yani. Bir geriliyor ortalık. Annen de ona sinirleniyor haliyle. O yani. Ama asıl benim merak ettiğim başka bir şey var. Şu harikanın gazabına uğrayan arkadaşın güzel biri herhalde. Yoksa böyle bir aptallık yapmanın bir manası yok. Hı?
Çok güzel.
Aa, oğlum sen aşık mı oldun?
Ya anne olayı sen hemen dramatize etme, gözünü seveyim ya.
Aa, olmuş bu bak olmuş. <laughs> Bak güldün gördüm ben o gülüşü Akif tamam. Kimin kızı ha? Bizim okulda okuduğuna göre cemiyetten biri herhalde.
Ay İhsan Beylerin kızı. Tamam. İhsan Bey'in kızı değil mi?
İhsan dediğin şey İhsan. Restoranlar zinciri olan İhsan Bey.
Evet, evet.
Ya var ya nasıl güzel olur. Benim o işe giresim var ya. Benim vallahi... Hadi o mu? O mu? Ha?
Ya durun, durun, ne yaptınız ya? Yok o kız değil.
Kim?
Şimdi açıklamak istemiyorum. Sorgun bittiyse kalkacağım.
Tamam oğlum tamam kalk.
Afiyet olsun size.
Sağ ol.
Ben de doydum, afiyet olsun.
Melisa sen biliyorsundur. Kim?
Restorancı İhsan olaydı var ya ah.
Ay şu harikadan ayrıldığına çok mutlu oldum yalnız.
Koyun can derdinde, kasap et derdinde ne boş.
Öyle. Ne yapalım?
Doruk. Beklesene. Ya anneme neden hoşlandığın kızın Asiye olduğunu söylemedin?
Konu uzayacaktı masada. Ben de pek havamda değildim.
Olsun. Bence yine de söylemeliydin.
Söylerim bir ara. Her şeyi hemen öğrenmeleri gerekmiyor değil mi Melisa?
İyi. Peki madem. Nasıl istersen. Zaten pek bir gizemli davrandın. Yani ben bile herkesle beraber öğrendim.
Sanki sen her şeyi anlatıyorsun da şu kalpli kurabiyeler kime yapıldı hala öğrenemedik. Hadi kaçtım ben.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.